Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aracımızla seyrederken aracımızı hangi devir aralığında vitesini yükseltmeliyiz ya da hangi devir aralığında vitesimizi düşürmeliyiz, buna bakacağız. Arkadaşlar bu videoda bizim ehliyet dersleri video serimizin bir parçası. Sanırsam 3. veya 4. videomuz olacak arkadaşlar. Bu serinin videosu. O serinin oynatma listesinde videoda kartlar bölümünde koydum. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz diyelim aracımızda yolda seyrediyoruz. Bizim aracımızın bakın solunda görmüş olduğumuz aracımızın devir saatidir. Bu devir saati nedir hocam? Devir saati benim ne zaman vites atacağımla ilgili bana bilgi verir. Ne zaman vitesimi yükselteceğimle ilgili, ne zaman vitesimi düşüreceğimle ilgili. Bak ne yazıyor? 0, 10, 20, 30, 40 gidiyor böyle değil mi? Bu 10'a biz 1000 diyoruz. 1000 devir. 20'ye 2000 devir deriz. 30'a 30.000 devir deriz arkadaşım. Eğer ben aracımla seyrederken benim aracımın hızı, daha doğrusu devir saatinde devri 2,5 geçtiği zaman, 2,5 geçtiği zaman, 3'e yaklaştığı zaman, 3000'e yaklaştığı zaman ben vitesimi yükseltmeliyim. Nasıl olduğuna yani hocam? Bak arkadaşım şimdi ben aracımla seyrediyorum. Aracıma gaz verdim. 2500'ü geçiyor bak. 2500'ü geçti, vites değiştirdim. Vitesimi yükselttim daha doğrusu. Bak devam ediyorum. Devrim yükseldi, hızımı artırdıkça 2500'ü geçti ve vitesimi yükselttim. Hocam neden böyle yapıyoruz? Çünkü bizim aracımızın motorunun en sağlıklı çalışacağı şekil budur arkadaşım. Sen hem böyle vites atarak da aracını bağırttırmaz, boğmazsın. Direksiyon sınavındaki komisyon üyeleri buna çok çok dikkat eder arkadaşlar. Tekrar ediyorum, benim devrim 2500'ü geçtiği zaman, yani bu 20 ile 30 arasında 30'a doğru yaklaştığı zaman, 3000 devire yaklaştığı zaman vitesimi atacağım. 2500'ü üzerine gördüğüm zaman vitesimi yükseltiyorum. Peki hocam hangi devirde ben vitesimi düşürtmem lazımdır? Bakın arkadaşlar, bu 20 ile 10 arasını görüyorsunuz. 2000 devir ile 1000 devir arasını. Senin hızın, daha doğrusu devrin 10'a yaklaştığı zaman, 1000'e yaklaştığı zaman senin vitesini düşürtmen lazım, düşürmen lazım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Senin devrin 10'a yani 1000'e yaklaştığı zaman sen vitesini düşürmen lazımdır. Tekrar ediyorum. Devrin 2500'e üzeri olduğu zaman vitesini yükseltiyorsun. Devrin 10.000'e yaklaştığı zaman da ise vitesini düşürüyorsun. Şimdi birlikte seyre çıkalım. Ben yokuş yukarı ve yokuş aşağı yolları, dönemeçli yollardan geçeceğim. Oralarda vites aralığım nasıl, hangi devirde vitesimi yükseltiyorum ya da düşürüyorum. Sizler de bunlara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi aracımızla seyre başlayalım.
Bakın arkadaşlar, duruyorum. Sinyalimi verdim, sol sinyalimi, vitesimi 1'e attım ve devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, benim sabit gitmem gereken devir 2000 devirdir. Bak 2500'e yaklaştım, benim aracımın motoru bağırıyor. Vites attım. Vitesimi yükselttim, 2'ye attım bak. Sabit gitmem gereken devir 2000. Gidiyorum 2000 devirde gidiyorum. Hızımı yükselttim mi bak motor bağırıyor. Vites at diyor, vitesi yükselt diyor bak. Vitesimi yükselttim. Gördün mü? Bak şimdi şu anda vitesim 3'te. Devam ediyorum. Bak yavaşladım. Çukur var diye yavaşladım. Bak devirim 1000'e yaklaştı, gördün mü? Vitesimi düşürdüm. 2'ye aldım. Tekrardan devam ediyorum. 2500'ü geçti. 3000'e yaklaştı. Vitesimi 3'e attım. Arkadaşlar artık bu sesi siz anlayacaksınız. Bak burada yavaşladım. Geri 2'ye attım. Gördün mü? Devirim 1000'e yaklaştı. Artık yani sizler araç kullana kullana bu devire bakmadan bile şeyi anlayacaksınız. Ne zaman vites atacağınızı. Bak 2500 geçti, 3'e attım. Şimdi geldim kavşağa. Kavşaklarda ben ne yapıyordum? Yavaşlıyordum. Bak yavaşladım, devirim bak 1000'e geldi. Gördün mü? Sinyalimi unutmadım, bak 1000'e geldi. Vitesimi 2'ye aldım, düşürdüm. Dönüşümü gerçekleştiriyorum. Tabii öndeki araç ile takip mesafemize dikkat ederek sola dönüşümü yaptım. Tekrardan seyrime devam ettim. Bak motorum bağırıyor. Motorum 2500 3000 devre yaklaştı. Vites attım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi de 2000 devirde sabit gidiyorum. 2000 devirde bak benim aracım her an motoruna bir bağırma söz konusu değil. Motorum boğulmuyor, bağırmıyor. 2000 bizim için stabil arkadaşlar. Her zaman kendinizi böyle alıştırın. Motorun daha doğrusu sesini dinleyin arkadaşlar. Sizler için önemli olan budur. Şimdi bir düz yola çıkalım. Düz yolun ilerisinde yokuş aşağı ve yokuş yukarı var. Bizler için önemli olan yerlerden birileri de oralar arkadaşlar. Oralarda bir deneyelim. <coughs> Sinyalimizi vermeyi unutmadık. Solu kontrol ediyorum. Vitesimi 1'e aldım çünkü durdum. Hızım çok yavaşladı. Sol müsaitse devam ediyorum. Vitesim geri attım 2'ye. Tekrardan devam ediyorum. 3000'e geldi. 3. vitesi attım. Hatta biraz daha hızlanacağım bak. 2000, 2500 bak motorumun sesi arttı. 4. vitesi aldım. Gördün mü? Devam ediyorum. Bak. 2500'ü geçtim. Şu an 2800 3000'e geldi. 5. vitesi attım. Bak motorumuz sesi de azaldı. Gördün mü?
Motorumun sesi de azaldı. Yani motorun sesini dinleyeceksiniz arkadaşlar. Hocam eğer ben bu vitese dikkat etmezsem ne olur ki? 3000'i geçer, her dakika 4000 devirde gidersem ne olur ki? Arkadaşlar siz böyle yaparsanız aracınızın harareti yükselir. Hararet neydi? Bizim aracımızın motor ısısının artmasıydı. Bu da aracımızın motorunun yanmasına sebebiyet verirdi değil mi? Sizin direksiyon sınavınızda zaten komisyon üyesi buna da dikkat edecek. Düşünsene sen 3000 devirde, 3500 devirde arabanı sürüyorsun. Arabanı bağırttırıyorsun. Yanındaki komisyon üyesi demez mi? Bu çocuk demek ki şeyi bilmiyor. Yani hangi devirde gideceğini bilmiyor. Vites atacağını bilmiyor. Bak, yokuş aşağı bir yol geldi. Görüyor musun bak? Aracımın hızı artıyor. Hızımla orantılı olarak da devrim de artıyor. Ne yapacağım? 6'ya attım. 6 vitesli ise tabi araban. Bak 6'ya attım. Gördün mü? Yolun durumuna göre benim aracım hızlanıyor. Hızla devir doğru orantılı arkadaşlar. Bak şimdi yokuş yukarı çıkıyorum. Devrime iyi bak bak. Bak gitgide düşüyor. 2500'dü 2100'lere geldi. Hatta bir virajım var. Virajlarda ne yapıyordum ben? Hızımı azaltıyordum değil mi bak. Bak hızımı azalttım. Bak görüyorsun. 2005 bak 2000'den aşağı geldi. Gördün mü? 5. vitesi aldım. Biraz daha yavaşlıyor çünkü yokuş yukarı çıkıyorum. Önümü görmüyorum. Bak. Geri 2000'e geldi. 4. vitesi aldığım zaman. Gördün mü? Arabam rahatladı. Buna çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Burada hatta sizin parkurlarınızdan biri. Direksiyon sınav alanı sağda gördüğünüz. Burada da güzel bir videomuz gelecek. Sollama için bakın sol dikiz aynama baktım, yan aynama baktım, sinyalimi verdim, sollamamı yaptım. Karşımdaki levhalara dikkat edelim. Bak karşıdaki levha bana ne diyor? Köprü var diyor, kaygan yol diyor. O yüzden ne yapacağım? Önümü göremiyorum. Hızımı azalttım. Hızımı azaltınca da vitesimi küçülttüm. Üçüncü vitesi aldım. Yavaşça ilerledim. Şimdi tekrardan yokuş aşağı bir yol. Hızım azaldı. Devir saatimde 3000'e yaklaştı. Vitesimi 4'e aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Sağdaki levhalara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın gevşek şev, düşük banket levhaları. Viraj var. Solda dur levhası var diğer araçlar için. Viraja geliyorum. Hızımı azaltıyorum tabi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Sizler için çok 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 önemli. Her videomda söylediğim gibi sizler araba kullanmayı nasıl öğrenirseniz bu öyle devam eder. O yüzden alışkanlıklarınızı kurallara göre belirleyin arkadaşlar. Zaten zamanla oturacaktır.
Dediğim gibi direksiyon dersleriyle ilgili eksiğiniz varsa ben oynatma listesi oluşturdum direksiyon dersleriyle ilgili. Bundan sonraki videom ise şu olacak. Araç nasıl kolay kaldırılır? Araç kaldırmada çoğu arkadaşım manuel viteste çok zorlanıyor. O yüzden onun videosu gelecek. Abone olursanız, videomuzu beğenirseniz bizlere destek olmuş olursunuz. Bu da arkadaşlar ne kadar abone olursa, ne kadar beğeni olursa bu da benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Böyle videoların daha fazla gelmesine sebebiyet verirsiniz. Sizlerden ricam kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Kafanıza takılan yerleri de yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince sizlere anlatırım. Ya da hocam şu videoyu çek derseniz o videoyu da elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışırız arkadaşlar. Şu anlık bizlerden bu kadar. Hepinize direksiyon sınavında başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.